Emirhan Bey. Emirhan Bey. İyi misiniz? Bir şey mi oldu? Ben bir kabahat mi işledim? Dün gece Leyla'nın yanında uyuduğum içinse kusura bakmayın. Tekrar özür dilerim, bir daha olmayacak.
Biliyorum olmayacak. Çıkabilirsin.
Günaydın oğlum. Konuşmamız lazım.
Günaydın. Ne oluyor?
Doktor geldi kontrole.
Tamam. Bu arada aramadı değil mi Serhan?
Hayır, aramadı.
Güzel. Ararsa cevap vermeyeceksin.
Oğlum.
Hayati fonksiyonları stabil. Durumu daha kötüye gitmiyor. En azından bu iyi bir şey.
Gözlerini ne zaman açar?
Bilmiyorum. Beklemekten başka bir seçeneğimiz maalesef yok.
Anlıyorum. Suli Bey,
Buyurun.
size güvendiğimi biliyorsunuz değil mi? Yani hastamızın ayağa kalkacağı konusunda, bu odada olanların bu odanın dışına çıkmayacağı konusunda anlıyorsunuz değil mi?
Tabii ki Emirhan Bey. Aylardır burada birlikteyiz. Her şey kontrolün altında. İçiniz rahat olsun.
Buyurun, ben sizi geçireyim.
İyi günler. Bir sonraki gelişimde umarım durumu daha iyi olmuş olacak.
Umarım doktor bey.
Hanzade Hanım yolu biliyorum. Hiç zahmet etmeyin.
Teşekkür ederim. Yine görüşeceğiz.
Görüşmek üzere.
Aptallık etmeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı. Seninle ilgileneceğim. Ama öncesinde Defne'ye küçük bir oyun oynamam lazım.
Selim dediğimi yap, soru sorma.
Sabah sabah nereden çıktı bu ya? Ne oldu anlat.
Selim bak vaktim yok. Eve dönmem gerekiyor.
Neredesin ki sen?
Selim gözünü seveyim soru sorma. Bak acil benim bu plakanın kime ait olduğunu bulmam lazım.
Tamam abla tamam. Elimden geleni yapacağım.
Tamam, haber bekliyorum senden.
Bak sonra bana her şeyi anlatacaksın tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz Selim, söz.
Allah kahretsin. Ölmüş mü bu?
Yaşıyor olabilir mi?
Ne oluyor? Sabahın köründe kime söz veriyorsun bakayım?
Sen beni mi dinliyorsun anne?
Duyan da Topkapı Sarayı'nda yaşıyoruz sanacak. Küçücük ev. Öksürsen duyuluyor. Kimdi o?
Allah Allah. Anne gözünü seveyim beni bir sal be. İyice çocuk gibi.
İyi be, söylemezsen söyleme.